Bırakın beni! Bırakın diyorum size!
Daha fazla konuşma Titan kamera adam. Sen bu mezara gömüleceksin.
Hayır! Bırakın beni! Şuradan bir kurtulursam var ya!
Buradan asla kurtulamazsın. <laughs> İndirin şunu. Mezarına iyi çimento döşeyin.
Pişman olacaksınız.
Sus be sus. Artık konuşma. Titan matkap adam konuşmanı yasakladı.
Size bunun bedelini ödeteceğim.
Babacım işlem tamam. Titan kamera adamı gömdük.
Gidin ve diğer titanları da yakalayın.
Titan kamera adamın sinyaline ulaştım.
Koordinatları belirliyorum. Evet, yeri tespit edildi. X-ray görüş devrede. Titan kamera adam canlı canlı mezarda tutuluyor.
Bir şey yapmalıyız. Titan kamera adamın yardıma ihtiyacı var. Zombiler sandıktan silahları alın. Hadi alalım. <laughs> Titan kamera adama yetişmeliyiz.
Çok dikkatli olmalısınız. Titan matkap adam tarafından korunuyor.
O bizim dostumuz. Onun için her şeyi yapmaya hazırız. Hadi. Oo, çok soğuk. Dayan oğlum. Koordinatlara göre tam karşımızda. Evet, işte görebiliyorum. Ateş edeyim mi? Hayır, bu mesafe çok uzak. Biraz daha yaklaşalım. Matkap adamlar, mezarın güvenliğini on katına çıkarın. İşlemler başlatılıyor. Ateş! Aa! Şimdi saldır!
Matkap adamlar ileri!
Şu zombileri yakalayın hemen! Titan kamera adamı kaçıracağınızı mı düşündünüz ha?
İçerideyim, buradayım.
Seni duyabiliyorum Titan kamera adam. Bekle, çıkaracağız seni. Aa, bu nasıl bir şey be? Aa, bu taş kırmıyor. Titan kamera adam, bir destek bir şey yap.
Hiçbir şey yapamıyorum. Güçlerim emilmiş. Matkaplar saldırın şu zombileri.
Hiç kimse bizden adam kaçıramaz. Ne oluyor? Biz siz nereden çıktınız?
Bizim bir bu kadar da yerin altında var kardeş.
Gelmeyin, gelmeyin üstümüze. Aa, beni yakıyorsun. Özür dilerim oğlum, çok kalabalık.
Yürüyün gidin lan, bir daha sizi görmeyelim burada.
Aa, kaç! Bu korku onlara yirmi yıl yeter, daha gelemezler.
Hadi mezarın başına dönelim, güvenliği arttıralım.
Ne oldu zombiler? Nerede Titan kamera adam?
Başaramadık.
Vaktimiz çok az. Titan televizyon adam, Titan bilgisayar adam.
Hani Titan kamera adam nerede? Size o kadar silah vermiştik.
Bize bir sürü matkap adamın onu koruyacağını söylememiştiniz.
Ne diyorsun sen be?
Anlamadınız mı? Titan matkap adam ve adamları Titan kamera adamı canlı canlı mezara gömdüler ve onun gücünü emiyorlar.
Bize yardım etmelisiniz ki Titan kamera adamı kurtaralım.
Televizyon adamlarım zombilere katılın. Bilgisayar adamlarım siz de aynı şekilde.
Emredersin babacığım. Sözümüzden dışarı sakın çıkmayın. Gideceğimiz bölge çok üst düzey bir şekilde korunmakta, anladınız mı? Biz ne görevlerden geçtik bir bilsen.
Bu diğer görevlere benzemez aslanım.
İşte yaklaşıyoruz. Karşıyı görebiliyor musunuz? O ne be?
Baba, bunlar mezarın etrafını lazerle kapatmış.
Görebiliyorum. Daha da fazla matkap adam gelmiş. Planı anlatıyorum. İyi dinleyin. Şimdi bir sniper silahıyla uzaktan birkaçını yok edeceğiz. Ardından siz saldıracaksınız, tamam mı?
Anlaşıldı.
Hızlı olmalıyız.
Hadi şimdi oğlum birkaçını düşür.
Yakalayın şu zombileri.
Saldırın televizyon adamlar, işte böyle.
Titan kamera adamı bize getirin çabuk matkaplar. Anca rüyanızda görürsünüz.
He, bizim adamlar nerede?
Onlar öldü. Sadece bir tane bilgisayar adam var.
Bilgisayar adam saldırsa ne duruyorsun?
Eee!
He, o da öldü. Aa, sadece biz kaldık.
<laughs> Çok güçlüler.
Bizi durduramazsınız zombiler. Biz matkap adamlarız. Adamı deleriz oğlum.
Şimdi sana kim delecek göstereceğim. Aa, al be.
<laughs> Olmuyor.
Çok yoruldum. Bu savaş artık bitecek. Oh be. Hepsini yok ettik.
Dikkatli ol.
Dur. Lazerin arasından geçeceğim. İşte geçtim. He, bu ses de ne?
Aa, bir şey oluyor.
Benim titan kamera adamıma kimse yaklaşamaz.
Bu mezarı nasıl açacağız?
Baba şuraya bak.
Brrr, sizi yok edeceğim.
Kaç baba kaç.
Bir daha buraya geldiğinizi görmeyeceğim.
<laughs> Titan kamera adamı gene kurtaramadık. <laughs>
Hayır, gitmeyin, beni burada bırakmayın. Durr, senin yerin burada güvende değil. Gel bakalım buraya. Bırak beni. Durr, senin yerin artık burası. Benden ne istiyorsun? Sana gücümü verdim. Daha fazlasını istiyorum. Bunu yapma. Senle takım olabiliriz.
Titan kamera adam nerede zombiler?
Adamlarım, adamlarım yok.
Çok üzgünüz. Matkap adamlar güvenliği arttırmış. Sayıları çok fazlaydı.
Televizyon adamlar ve bilgisayar adamlar savaşırken öldüler. <laughs>
<laughs> Titan kamera adamı kurtaramadık. Artık bu iş beni germeye başladı.
Özel füze atar kodlama hazır. Roketler devrede. Bu ne be? Drone görünüşünde Titan kamera adama dair bir iz yok. Mezar bomboş.
Nasıl olur? Hani bu mezardaydı zombiler? Öyleydi, bilmiyorum. Bu işi artık bitirmeliyiz. Zombiler takip edin.
Yavaş olun, yetişemiyorum.
Artık yeter. Adamlarımı öldürmek neymiş ona öğreteceğim.
Hiçbir titan bize zarar veremez. Duydun mu? Şu mezara iyice bir bakalım. Hayır, titan kamera adam burada değil.
İçeri girelim.
Küçülme gücü. Şimdi artık içeri girebilirsiniz. Gelin.
Aa, siz de nereden çıktınız? Aa!
Nerede Titan kamera adam, söyleyin.
Titan kamera adam dostumuzu almadan gitmeyeceğim buradan.
Ona asla ulaşamayacaksınız. Ee!
Titan kamera adam burada değil. Aha, burası bir yere iniyor.
Açsana.
Sıkışmış. Ah, işte açtım. Gelin yavaşça inin. Titan matkap adam burada. Seni sonunda bulduk matkap adam. Şimdi ölümlerden ölüm ben.
Nükleer ateş. Sizi yedim şimdi deprem saldırısı. Dostlarım benim için geldiniz.
Seni kurtaracağız Titan kamera adam. Ee, ışın saldırısı.
Bu depremden kurtulmalıyım. Aa! Benim depremimden kimse çıkamaz. Güdümlü roket atışı. Durr, yerinde kal.
Titan matkap adam bu yaptıkların bedelini Sen!
Titan kamera adamın durumuna bakın zombiler. Titan kamera adam, iyi misin?
Sizin sayenizde iyiyim. Siz olmasaydınız bu matkap adam benim parçalarımı sökecekti. Her şey için sağ olun dostlarım, beni kurtardınız.
Her daim senin yanında olacağız.
Her şey için teşekkür ederim. Siz olmasaydınız bu titan matkap adam şimdi tüm parçalarımı ayırmıştı.
Şimdi nereye gideceksin Titan kamera adam?
Bizimle kal, hala tehlikede olabiliriz.
Güçlerimizi birleştiririz, arkamızı kollarız.
Yapmam gereken mühim bir iş var. Sizi her daim kolluyor olacağım dostlarım. Tekrar teşekkür ederim.
Gitme Titan kamera adam, gitme. <laughs> Gitti.
Hala başımız belada olabilir. Burada durmamız iyi bir fikir değil.
Hadi zombiler, çok geç olmadan gidelim.
Hala olacaklardan habersizler, çok yazık. Elimden gelen her şeyi yapacağım.
Bunu yaptığın iyi oldu Titan bilgisayar adam. Bu sayede arkamızdan iz bırakmamış oluruz. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ solu çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.